Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödevinizden nasıl kurtulursunuz onu göstereceğim. İlk önce elimizde bir tane beyin çürüten ödevlerim var gördüğünüz gibi. Şimdi bu ödevi ne yapacağız? Bir tane çakmak alın. Ve şuraya da bir tane köy ayarladım. Şuraya da bir TNT var. PlayStation 5 heykelinin altında bıraksaydım daha iyiydi ama. En azından daha da şey geldi. Şimdi beyin çürüten ödevlerimizi alıyoruz. Buraya bir köylü gelmiş. Deli köylü. Çok belli zaten. TNT'nin kesin gibi zaten deli olmama ihtimali %0. Şu şekilde. Daha sonra bu şekilde yakıyorsunuz. Ve ödevlerinizden intikamınızı almış oluyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi patlıyor. Benim bilgisayarımı bayağı yoruyor. Gerçi benimki bilgisayar da değil. Bu şekilde patlatıyorsunuz. Burada ödevler adlı bir köpek çağırma yumurtası var. Ve burada da ödevler adlı bir köpüş var. Görüyorsunuz adı ödevler. 1000 canı var. Şimdi ne yapacağız? Arkamda gördüğünüz bu sistemi yapıyorsunuz. Ve daha sonra da ödevinizden intikamınızı almak için tek yapmanız gereken eğer çok hepsinde hani istiyorsanız F, Effect, Give. Burada direkt hayvanın ID'si gözükecektir. Instant Health Infinite diyeceksiniz. Şimdi bu şekilde anında sağlık sonsuz verebilirsiniz. Ben hate kullanıyorum. Ondan dolayı gözüküyor. Şimdi bu tuşa bastığımız zaman pompalı tüfeğimiz aktif olacak ve köpeğe doğru saldıracak. Ve eğer köpeğinizin önünü de açarsanız gördüğünüz gibi köpeğinizin içinden geçebilirsiniz. Bu sayede intikamınızı alabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Stres atmak istiyorsanız bu bot patlatmayı unutmayın. Ayrıca bu köylüleri de patlatacağım. Şunları. Bu ikisini başlıyorum. Şunu ve şunu patlatacağım. Videodan sonra. Burada zaten bir mayın patlattım görmüşsünüzdür. Köpek daha da şurada gidiyor her seferinde. Neyse benden bu kadar. Benim tabletim kasmaya başladı. Bu şekilde ödevlerinizden intikamınızı alabilirsiniz. Evet.